Bakanlığı biliyorsunuz Saros, F S R U Liman ve Boru Hattı projesi çerçevesinde bin ve beş bin alt ölçekli planları askıya çıkarmıştı. Keşan kamuoyu, Saros gönüllüleri yaygın ve kitlesi olarak bu planlara karşı yazılı itiraz dilekçelerini gerekçeli, ayrıntılı ortaya koymuş olmasına rağmen e, Kültür ve Turizm Bakanlığı maalesef yazılı itirazlarımızı, yasal itirazlarımızı dikkate almadan reddetmiştir. Bu red gerekçelerinde üst ölçekli planlara bir aykırılığın bulunmadığı yanıtını görmekteyiz. Oysa ki burada alt ölçekli plan çalışmaları öncesinde Edirne İl Çevre Düzeni yirmi beş bin ölçekli planda ve yüz bin ölçekli bölge planında hiçbir değişiklik yapılmamış. Burası enerji alanı, doğalgaz liman alanı ilan edilmeden alt ölçekli planlaşma ile hukuksuzlukta yeni bir adım daha atılmıştır. Saros Gönüllüleri olarak bugün davacı dostlarımızla birlikte bu alt ölçekli planların iptali için Edirne İdare Mahkemesi'ne başvuruyoruz. Keşan kamuoyuna, Saros Körfezi'ne hayırlı uğurlu olsun.